Yarışa şu an kırk iki gün var Serdar Hocam.
Evet.
En erken yarışacak kişi tam altı hafta sonra podyumda.
Evet.
Bu kalan kırk iki gün için senin en önemli tavsiyen ne olur Serdar Hocam?
Her şey aslında personal, kişisel. Elinizden ne geliyorsa en iyisi yapmak zorundasınız. Bir sürü problem çıkabilir karşınıza, eşinizle, dostunuzla, flörtünüzle. Her zaman her türlü problemi yaşayabilirsiniz. Bu stresi ne kadar yönetebileceğinizle alakalı gelecek olan başarı. Çünkü ben mesela hazırlandığım dönemlerde bu tip şeylerden çok etkilenirdim. Mesela kız arkadaşımla etkilenirdim, çevre faktörlerden etkilenirdim. Kendime göre bir kalkan geliştirdim. Son yirmi günlerde ben eşimden, dostuma, arkadaşımdan, hatta hani bir yirmi gün evde yalnız kalayım ben derdim. Kız arkadaşıma da öyle söylerdim. Yani yirmi gün kala tamamıyla kapanıp konsantre olmaktan yanayım. Biraz daha demode bir şey söyleyeyim. Ben hani böyle işte yarışmalara hazırlanırken video çekilmeleri, YouTube kameramanlar peşine, ben onlardan da çok haz eden bir şey değilim. Başarı için yüzde yüz konsantre olmanız lazım. Ha, belirli bir yere gelirsiniz, artık kendinizi kanıtlamışsınızdır. İstediğiniz bütün hedeflere ulaşmışsınızdır. Avrupa şampiyonu olmuşsunuzdur, I F B Pro olmuşsunuzdur. O zaman kameramanla dolaşın. Şu aşamada hepiniz başarı ve kendinizi kanıtlamakla yükümlüsünüz. altı haftalık süreci geçirirken de kafanızı sosyal medyadan da uzaklaştırın, çevre faktörlerden uzaklaştırın. Sadece hocanızın lafını değil ve bu tünelden dışarı çıkmayın ışığı görene kadar. Diyeceklerim bu kadar.